KARE KOD Medya'dan herkese merhaba. Yabancı sınırında sevgili Oğuz'la beraber Beşiktaş'ın sezon öncesi değerlendirmesini yapıyoruz. Nabzını tutuyoruz. Oğuz hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Şimdi Beşiktaş'ta aslında çok güzel bir sezon sonu geçti. Beklentilerin çok üstünde bir lig sonu, pandemi sonrası diyebiliriz. Hatta Beşiktaş kendini çok da beklemediği bir şekilde bir anda Şampiyonlar Ligi önelemelerinde buluverdi. Ama Beşiktaş için özellikle ekonomik anlamda çok çok kritik olan dönemeçte o maça hazır çıkılamadı. Büyük eksiklerle çıkıldı ve Beşiktaş sahadan maalesef mağlup ayrıldı ve Avrupa Ligi önelemelerine düştü. İstersen bununla başlayalım. Sonrasında biraz transferleri konuşuruz. Gelen gidenleri konuşuruz. PAOK maçı hakkında neler söylemek istersin? Bununla başlamamın sebebi de şu. Bence Beşiktaş'ın sezonunun büyük bir bölümü aslında kaderi burada belli oldu.
Aynen öyle abi. Yani ben aslında sadece PAOK anlamında değil, ben Beşiktaş içerisinden de bu maça hani çok iyi hazırlanmak istenmediğini de düşünüyorum. Çünkü hani çok iyi bir getirisi olsa da Şampiyonlar Ligi'nin bence Sergen Hoca'nın hani elindeki oyuncu kadrosunun niteliğinin farkında olup hani bu niteliğe göre biz Şampiyonlar Ligi'nde de devam etsek yolumuza çok büyük bir başarı elde edemeyiz deyip bence en kısa yönden Avrupa Ligi'ne inmeyi seçti. Çünkü cidden Beşiktaş'ın kalitesinde diyeyim en azından, hani gerçekten Beşiktaş'ın isminin kalitesinde olmayan bir rakibe karşı ilk 30 dakikada 3-0 geriye düşmek ancak bizim şanssız, kadersiz Beşiktaş'ın yapabileceği bir şeydi ve onların başına geldi zaten. Sağ beksiz oynadığın zaman Santrafor'daki oyuncunun, hani bir santrafor diyemiyorum aslında çünkü daha yeterli değil. Santrafor'daki oyuncunun bu kadar bireysel olarak yalnız kaldığı bir günde kanatlarından onu besleyemediğin takdirde zaten hani sen gol yemesen bile gol atamadığın zaman da kazanamamış olacaktın. Golleri de yiyince çok rahat bir şekilde PAOK maçı domine etti ve kazandı. Yani PAOK'a elenmek beni biraz üzdü açıkçası çünkü onlar da aslında kötü bir dönemden geçiyorlardı ve takımı tekrardan yeni bir düzenlemeye, hani yeniden bir yapılanmaya sokuyorlardı ve bu geçiş dönemindeyken PAOK'a bu kadar ezici bir şekilde yenilmek Beşiktaş'ın seviyesinin hakkında aslında bizim beklediğimizden çok daha aşağıda olduğunu gösteriyor bizlere. Yani oyuncu birer birer oyunculara baktığımız zaman aslında o dersin hani bu kadar maaş aldığına göre iyi bir oyuncu dersin ama aldığı maaşın neredeyse 4'te 1'i 5'te 1'i kadar performans veremeyen bile oyuncular var Beşiktaş'ta ve Beşiktaş'ta zaten en büyük sıkıntıya sokan şey saha içinde değil, saha dışında eski yönetimlerin yaptığı yanlış kontratlar ve yanlış oyuncu seçimleri.
O zaman o fazla maaşlı yanlış diye tabir ettiğin oyuncular üzerinden biraz kadro mühendisliğine girelim Beşiktaş'ın. İstersen bir gelen gidenleri okuyayım izleyicilerimize. Zaten bunu izleyen Beşiktaş taraftarlarının çoğu biliyordur ama Beşiktaş satın alma opsiyonuyla Bernard Mensah'ı kiraladı. Kayserispor'dan Altınordu'dan 150 bin euroya Atakan Üner'i transfer etti, ilk golünde attı Legends Cup'ta. Alanyaspor'dan Fatih Öztürk ve kiralık olarak Ahmet Gülay karşılığında Wellington'ı transfer etti stopere. PAOK maçı sonrası solak stoper Francisco Montero kiralandı. Yine Alanyaspor'dan sol bek Fabrice Nsakala. Onun dışında çok önemli bir oyuncu göremiyorum. Kalanı genelde kiradan dönenler ve altyapı oyuncuları. Ayrılıklar, önemli ayrılıklar var. Evet. Burada aslında daha kabarık bir liste var. Zaten Fatih ve Ahmet Gülay'ı söylemiştik. Onun dışında sezon sonuna doğru ayrılan ve geçtiğimiz günlerde de Betis'e imza atan Victor Ruiz, Lille transfer olan ki bence çok büyük bir kayıp Beşiktaş adına Burak Yılmaz, sen benimle hemfikir misin bilmiyorum. Fenerbahçe'ye transfer olan, hatta geri dönen diyelim, Gökhan Gönül ve Caner var. Beşiktaş'ta ayrılanlar. Beşiktaş'ın tabii ki bir sağ bek alması bekleniyor en kısa zamanda. Vida ayrılırsa belki stopere bir takviye daha olabilir. Şu an bilmiyorum. Onun dışında kesinlikle bir santrafor zaten alacak Beşiktaş. Belki iki tane alacak. Bence bu fırsat transferi çıkarsa da Beşiktaş hayır demez diğer mevkilere de. Çünkü kadroyu güçlendirmenin yollarını arıyor. Sence demin gelenleri okudum. Bunlar arasında en iyi hamle, en önemli hamle sence hangisiydi?
Ya bence en önemli hamle şu ana kadar yaptığımız aslında 3 maçta oynadığı performansla insanların eleştirilerine de maruz kalsa da ben Wellington transferinin Beşiktaş'ın kendi içerisindeki elindeki stoperlere göre daha doğru bir hamle olduğunu düşünüyorum. Yavaş yavaş abi uyacak bu adam bize. Uyum sürecini atlattıktan sonra yani oyun kurma becerisiyle ve hani daha dengeli bir stoper olmasıyla Wellington'un ben yani mevcut transferler arasında, çünkü Beşiktaş çok diyeceğimiz, çok iyi diyeceğimiz transferler yapamazsa da Wellington'un bu transferler arasından en doğru hamle olduğunu düşünüyorum. Ama hani dediğin gibi bir sağ bek alındığında, bir santrafor alındığında belki de fikrimiz değişecek ve bu santrafor veya sağ bekin ismini daha net söyleyebileceğiz bu konuda.
Peki Beşiktaş'ın aldığı isimler arasında belki de en çarpıcı olan, geçen sezon ligde performansı da beğeniliyordu. Beğeniliyordu dedim bak, ben beğeniyordum demedim. Ve Galatasaray'la bir transfer yarışına girilen, sonucunda da kazanılan Bernard Mensah. Bence Bernard Mensah'ın da burada hani en iyi transfer olarak olmasa da yeni gelen önemli transferler arasından ismi geçmeli diye düşünüyorum. Nasıl bir sezon geçireceğini düşünüyorsun Mensah'ın Beşiktaş'ta?
Yani Mensah'ın Beşiktaş'ta geçireceği sezonundan öncesinde Ljajic'in Beşiktaş'a nasıl döneceğini bekliyorum demek daha doğru olur. Çünkü Ljajic ve Mensah'ın birlikte olduğu bir denklemde ben diğer kalan 3. orta saha, çünkü Beşiktaş ya 4-2-3-1 oynuyor ya 4-3-3 oynuyor. Geri kalan 3. orta sahanın defansif anlamda ve koşu mesafesi anlamında, defansif yardım anlamında çok büyük bir külfetin altına gireceğini düşünüyorum ve bunun da hani 37 yaşındaki Atiba ile birlikte çözüleceğine de çok inanmıyorum. O yüzden de hani ya Mensah oynar ya Ljajic oynar gibi görünüyor şu mevcut düzende. Eğer ki yani N'Koudou'nun çok sürpriz sakatlıkları olmazsa, çünkü en sonunda N'Koudou sakatlanmıştı. Yani Mensah'ın net bir 8 numara veya net bir 10 numara olarak tanımlayamamamız bence Beşiktaş'ın oyun taktik diziliminde de nasıl bir şekilde sahaya çıkabileceğini engelliyor. Bu durumda da hani yani 3 maç oldu aslında. 2 Legends Cup, bir de PAOK maçı izledik Beşiktaş hakkında. Bu maçlarda çok müthiş hareketleri olmadı Mensah'ın ama belki de Süper Lig onun bildiği bir lig olması sebebiyle lig maçlarında belki bize daha farklı performanslar, topla beraber daha iyi dribling yaptı, aralara daha iyi paslar yolladığı maçlar izleyebiliriz.
En kötü hamleyi sorayım bir de sana istersen. Benim için en kötü hamle ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun Burak Yılmaz'ın ayrılığıdır ama sen bu yazki en kötü hamlesini ne olarak değerlendiriyorsun Beşiktaş'ın?
Ya kesinlikle yani bunda yani Burak Yılmaz'ı bireysel olarak sevip sevmememin çok büyük bir şeyi yok. Çünkü Burak Yılmaz Türkiye'ye gelmiş geçmiş en önemli santraforlardan biriydi ve Beşiktaş Burak Yılmaz'ın ayrılacağını bilmesinin sonrasında bile yaklaşık 50 gündür santrafor transfer yapamaması da hem gidene hem gelen olarak kötü hamle olarak Beşiktaş hanesine yazılabilir.
Ya Beşiktaş'ın şu anki forvet hattının da hani Larin, Güven, Umut Nayir olduğunu düşünürsek ya oraya bir transfer bile aslında yetersiz olabilir. Nicel anlamda var elinde oyuncu ama yani bunların nitelikleri bence sorgulanmaya oldukça açık.
Beşiktaş kalibresi.
Peki patlama beklediğin bir oyuncu var mı bu sezon Beşiktaş'ta? Ben burada kendi adıma bu arada ya bilmiyorum belki boşa umutlanıyorum ama Sergen Yalçın tedrisatındaki Oğuzhan Özyakup.
Bunlar Oğuzhan Özyakup.
Ben umutluyum.
Ben Beşiktaş'tan kimsenin performans olarak patlama yapacağını düşünmediğim için ben de Oğuzhan Özyakup ismini diyecektim. Sırf taraftarların gönlü olsun. Benim hiçbir beklentim yok yoksa Oğuzhan Özyakup'la alakalı. Yani hazırlık maçlarında insanların ona sert girmediği maçlarda Oğuzhan Özyakup'un ne kadar rahat rahat, gevşek gevşek, yürüye yürüye top oynadığını herkes gördü. Süper Lig'de bu böyle olmuyor. Süper Lig'de adamdan savunma katkısı da bekliyorsun, rakibi kovalamasını da bekliyorsun. Gerektiğinde beklere yardım etmesini bekleyip oralara kadar koşmasını bekliyorsun. Oğuzhan Özyakup sağ olsun bunların hiçbirini saha içerisinde yapmıyor. Oğuzhan'ın ayağına top gelecek. Oğuzhan kafasını kaldıracak. Bu zamanda da süre geçecek kafasını kaldırıp baktığında. Kafasını kaldırıp baktıktan sonra da o pas vermeye yönelip O pası atmaya çalışacak ve uzun bir süre geçecek. Bu kadar uzun oynayan bir takımda, yani uzun süre top ayağında kaldığında da takımın bütün enerjisi ve dinamizminin gittiğini düşünüyorum. Oğuzhan Özyakup gerektiğinde rotasyondan girer, 2-3 hareket yapar ve taraftarın gönlünü kazanır bu saatten sonra. Başka türlü bir katkı ben çok zor diyorum.
Oğlum hadi ben de Oğuzhan diyeyim dedin. Sonra da adamı gömebildiğin kadar gömdün. Yok ben sana göre biraz daha olumluyum. Ya ben de uçup kaçmasını beklemiyorum ama ya bence Sergen Yalçın'ın Ozan Tufan kadar radikal olmasa da Oğuzhan'a da bir dokunuşu olacak. Peki şunu sorayım.
Yani abi illaki resmi bir isim bekliyorsan, ben gol attıktan önce de bahsetmiştim bu en son hazırlık maçında.
Ha buyur abi buyur.
İlkay İşler'in resmi bir şekilde kanatlarda pardon. Hasic'i unuttuk biz abi. Hasic sonuçta 17 yaşında adam. Hasic'ten bence patlama beklemek doğrudur. Top ayağına aldığında topun yakıştığını görüyoruz Hasic'ten ve yani hem boyut varken hem N'Koudou varken de çok rahat takımda forma giyer. İsterse 17 maçta sadece 2 asist yapsın. Ben yine de Hasic'in oynaması ve Hasic'in kendine göre gelişim göstermesi taraftarıyım. Bu anlamda ben Hasic diyebilirim aslında.
Ya kaçırdığı net bir gol pozisyonu olsa da bence sahada biraz ışık da verdi yani hazırlık maçlarında da. Ya ben de açıkçası inanılmaz süreler almasını beklemesem de kadroda kaldığı takdirde biraz kıpırdanmasını bekliyorum. Süre de belki bulabilir, kısıtlı olsa da sonradan falan gireceğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın elinde muhteşem kanat oyuncuları da yok zaten. Geçen sene gördük onların halini. Peki Beşiktaş sence kaç transfer daha yapar? Sağ bek ve santrafordan bahsettik bu arada. Ya Beşiktaş'ın hali hazırda Ersin ve Utku dışında bir kalecisi de yok. Onu da konuşmak lazım.
Ya aslında evet doğru diyorsun. Hani kaleci konusunda ben de deneyimli bir kalecinin Beşiktaş kalesine, hatta ben deneyimli ve yabancı bir kalecinin Beşiktaş kalesine geçmesini isterdim ancak kadro mühendisliği dediğimiz şey Türk kulüplerinde istenilen seviyelerde hiçbir zaman çıkmadığı için şu anda Beşiktaş'ın elinde 5 tane yabancı stoper varken herhangi bir yabancı kalecisi ve herhangi bir başka bir orta sahada bu Atiba'yı yedekleyecek bir adamı yok. Bu çok büyük bir sıkıntı. Elindeki adamları gönderemediğin zamanda veya hatta 3 tane santraforu var, hiçbir katkı alamadı. Sağ bekinde resmi olarak tek bir isim olarak geçen Douglas var. Douglas'ın nerede olduğu belki Beşiktaş testlerine bile gelmiyordur şu anda. Hani o derece Beşiktaş'tan ayrılmış bir oyuncu. Yani Beşiktaş'ın aslında transfer yapması gerekiyor ancak Beşiktaş'ın transfer yapmadan önce de elindeki oyuncuların kaçını gönderebiliyorsa bence Beşiktaş'ın çok büyük kârdır. Çünkü yani bu takım isterse seneye 15-16 kişiyle maç kadrosu yazsın ama en azından desin ki bana zorunlu olacak, hani bana zor gelecek maaşlardan bazılarından çıkabildim ve takımımı rahatlatabildim. Çünkü yani uzun bir süreçten bahsediyoruz. Ahmet Nur Çebi eğer başarılı olmak istiyorsa uzun bir süreci baz almalı ve bu uzun süreci baz alırken de kadronun daha düzenli bir şekilde ortaya çıkarabilmesi için de eldeki tabiri caizse asalaklardan biraz kurtulması gerekiyor. Boyd gibi olsun, Rocco gibi, Mirin gibi, Douglas gibi. Yani bu liste aslında Türk oyuncular da girebilir bu listeye. Bunları göndermek bence Beşiktaş'ın en büyük transferi olabilir. Çünkü ben sağ bek transferini ve santrafor transferini de bunlar kadar dört gözle beklemiyorum. Bu adamlar gitsin de abi, ondan sonrası her şey olur.
Peki o son olarak bir de gelecek sezona projeksiyon tutalım buradan. Böyle net ve kısa cevaplar da verebilirsin. Sence Beşiktaş gelecek sezonu aşağı yukarı kaçıncı bitirir, kaçıncı bitirmesini tahmin ediyorsun ve Avrupa Ligi'nde sence gruplara kalabilir mi?
Ya Beşiktaş bence 4 veya 5. olur bu sezon. Çünkü ya da açıklamaya <laughs> gerek yok. 4 veya 5. olur diyeyim.
Peki gruplara kalabilir mi? Avrupa Ligi'nde kalırsa ne kadar ilerler?
Beşiktaş'ın şu anda bence Avrupa Ligi'nde gruba kalabilmesi için en büyük şansı Rio Ave'nin de daha tam oturmamış bir kadroya sahip olması. Hani Beşiktaş'ın kötülüğünden bahsediyoruz ama karşısındaki Rio Ave'de en önemli oyuncularını kaybetmiş. Bunların yerine de daha transfer yapamamış bir takım ve yani eksik Beşiktaş'la eksik Rio Ave karşılaşsa eksik Beşiktaş'ın turu geçmesi daha büyük bir ihtimal. Bu anlamda da ben Beşiktaş'ın Avrupa Ligi gruplarına da kalabileceğine de inanıyorum.
Yani aslında onu da biraz detaylandırırız tam eşleşme kesinleşince. Taremi'siz Rio ve Burak Yılmaz'sız Beşiktaş'a karşı güzel eşleşme. Teşekkür ederiz. Oğuz, ağzına sağlık. Bu arada videoda bahsettiğimiz oyunculardan bazılarıyla alakalı tanıtım videolarını da bitiş ekranında ve i kartında görebilirsiniz. Onları da izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Video hoşunuza gittiyse lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak da bizlere destek olabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Beşiktaş'a yeni sezonda başarılar dileyelim. Hoşça kalın.